Herkeslere merhabalar. Bu mübarek Ramazan günü hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım Ramazan ayı içerisinde koronavirüs de defolur gider ülkemizden ve bizler de normal yaşantımıza geçeriz. Ve sizlerle yüz yüze bu eğitimlerimize devam ederiz. Şimdi gençler, acil durumlarda gerektiren hastalıklarda ilk yardımı nasıl uygularız konumuza devam ediyoruz. Bugün işleyeceğimiz konu halk arasında da bildiğimiz ateşli havale. Yani tıp dilinde de febril konvülzyon diyoruz biz buna. Yalnız bu hastalığa geçmeden önce vücudumuzun ısısı nasıl oluşuyor? Ateş hangi durumlarda ortaya çıkıyor ve biz buna nasıl ateşim yükseldi adını koyabiliyoruz? Bu konulardaki bilgileri hatırlatmakta yarar görüyorum. Öncelikle vücut ısısı nedir? Geçen yıldan da hatırlayacaksınız gençler. Uzun uzun görmüştük bunu. Vücut ısısı neydi? Hatırlayanlarınız oldu. Vücut ısısı çocuklar, yediğimiz besinler sindirilirken bir takım biyokimyasal işlemlerden geçiyor. Buna kısaca metabolizma diyorduk. Ve bu işlemlerden geçerken de bir enerji ortaya çıkıyordu. Ve bu enerji de vücuda ısı olarak yansıyordu. Dokunduğumuzda bir ısımız var. Öyle değil mi? Peki biz neye dayanaraktan ateşimin yükseldiğini söyleyebiliyoruz? Ve vücudumuzun her yerinden ateş ölçebilir miyiz? Vücut ısısını ölçebilir miyiz? Tabii ki hayır. Vücudumuzun belli ısısını ölçtüğümüz bölgeler var ve onların da kendilerine ait normal değerleri var. Televizyonda da hatırlayacaksınız, polisler tutaraktan koronavirüsten dolayı alnına tutarak ne yapıyorlar? Ateş ölçerle vücut ısısını ölçüyorlar. Değerlere baktıktan sonra da evet sen geçebilirsin diyorlar, öyle değil mi? Demek ki normal bir değeri var o bölgelerin. Alın bölgesi. Biz buna temporal bölge diyoruz. Derinin yüzeyi olduğu için ısı değeri 36.6 olarak biz bunu normal kabul ediyoruz. Koltuğumuzun altı, aksilla bölge. Derinin yüzeyi olduğu için burada bulduğumuz bulgu da 36.6'dır. Tıpkı alındaki değerle aynı, eşit olarak değerlendiriyoruz. Ağzımızın içi, oral bölge, biraz daha derinin alt bölgesi mukozal bölgeye gidiyoruz. Buradaki ısı değeri 37 dereceyi biz normal kabul ediyoruz. Kulağımızın içi, timpanik bölge diyoruz. Burada yine kulağımızın iç bölge mukozal bölge olduğu için 37 dereceyi biz normal kabul ediyoruz. Geldik diğer bölgeye, 5. bölgeye. Bu bölge makat bölgesi. Vücudun en sıcak bölgelerinden bir tanesi. Oradan ısıyı da ölçtüğümüzde 37.2 değerini biz normal olarak kabul ediyoruz. Şimdi eğer vücut ısısını ölçtüğümüzde biz bu değerlerin üzerinde buluyorsak biz ateşten bahsedebiliyoruz.
Peki, şimdi gelelim bu bilgilerden sonra febril konvülziyona, yani ateşli havaleye. Kimlerde görülür bu? Evet, bazılarınız şahit olmuşsunuzdur. Bazılarınız internet ortamında görmüş olabilir. Daha çok çocuklarda görülüyor. Hangi yaş aralığında peki? 18 yaşına kadar olanlara çocuk diyoruz biz. Daha çok 6 ay ile 6 yaş arasındaki çocuklarda febril konvülzyon, ateşli havalenin daha çok görüldüğü saptanmış. Peki bunların içerisinde yine 6 ile 6 yaş arasında en sık hangi dönemde görülüyor? Yine yapılan araştırmalarda gençler 18 ila 20 ay arasındaki çocuklarda daha sık görüldüğü saptanmış. Ve erkeklerde daha sık rastlandığı, havalelerin de daha çok gündüz yerine gece daha çok görüldüğü saptanmış. Bu ön bilgileri verdikten sonra peki havaleleri önleyebilir miyiz biz? Çünkü ateş yükseldiğinde bizim istemediğimiz komplikasyon havaledir. Havale peki önlenebilir mi? Eğer bilinçliysek, bu konuda ateşin yükselmesi, bunu nasıl düşüreceğimizi biliyorsak bu önlenebilir bir durumdur gençler. Peki nasıl düşüreceğiz? Öncelikle çocukta zaten bir halsizlik, mızırdanma, iştahsızlık, hafif hafif ağlamalar gibi belirtiler görülür. Anne bunun bir şeylerin yolunda gitmediğini hisseder zaten. Hemen dokunur. Bir bakar, ateşi yükselmiş çocuğun. Hemen doğru bölge neredir? Alnından ölçecekse hemen alnından ölçüyor, değerlendiriyor. Bakıyor ki 36,6 olması gerekiyor alın bölgesinden. 38 olmuş çocuğun ateşi. Aa diyor, çocuğumun ateşi yükselmiş. Eğer ne yapacağını biliyorsa hemen işleri yoluna koymaya çalışıyor. Ne yapıyor peki? Ne yapması gerekiyor? Evet, çocuğun kıyafetlerini çıkarması gerekiyor. Eğer büyük bir yaş aralığındaysa, yani 3 yaşındaysa çocuk diyelim ki alt iç çamaşırını çıkarmamıza rahatsız oluyorsa alt iç çamaşırı dışındaki bütün kıyafetlerini çıkarıyoruz. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Odanın ısısını da düşürmemiz gerekiyor. Hemen camı açıyoruz, kaloriferleri kapatıyoruz, elektrikli ısıtıcı varsa onu kapatıyoruz. Ortamın ısısını düşürüyoruz.
Bir 5-10 dakika bekliyoruz. Sonra tekrar aynı bölgeden çocuğun ateşini ölçüyoruz. Abi bakıyoruz 38.6 olmuş. Düşmemiş. Ne yapıyoruz bu sefer? Soğuk uygulamaya başlıyoruz. Hemen bir kabın içerisine ılık su alıyoruz. Daha sonra yumuşak bezler alıyoruz. Pamuk da olabilir. Vücudumuzun soğuk reseptörleri olan bölgeler var. Bu bölgeler alın, şakaklara kadar, boyun lenf bölgesinin olduğu yerler, koltuk altları ve kasık bölgeleri. Aynı zamanda damarların yoğun olduğu bilek iç kısmı, avuç içlerine de soğuk uygulama yapıldığı görülmüş. Ama daha çok soğuk reseptörleri deminki lenf bezlerinin olduğu bölgeler gençler. Bu bölgelere soğuk uygulama yapıyoruz ve sık sık bu bezleri sıkaraktan tekrardan değiştirerek bu işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Bazen buz kalıplarına havlu sarılı koltuk altına konulabiliyor. Ya da suyun içerisine buz kalıpları konulabiliyor. Bu yanlış. Vücut ısısının ani bir şekilde düşürülmesi hem sistemi bozuyor hem de ani bir soğumaya sebep olabileceği için havaleleri tetikleyebiliyor. O yüzden vücut ısısını her zaman için bizler yavaş yavaş düşürmeyi doğru buluyoruz. Alkol yani kolonya gibi şeylerle yine vücut ısısını düşürmeyi doğru bulunmadığı söyleniyor. Çünkü alkol önce düşürüyor, daha sonrasında daha da yükselttiği yapılan araştırmalarda tespit edilmiş. Onun için normal su, ılık suyla vücut ısısını düşürmeye çalışıyoruz. 15 dakika sonra tekrardan aynı bölgeden ateş ölçerle çocuğun ateşini ölçüyoruz. Bir bakıyoruz ki çok bir düşme saptanmamış. O zaman üçüncü aşamaya geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz gençler? Evet. Ilık duş yaptırıyoruz. Çok doğru söylediniz. Hemen ılık bir duşa götürüyoruz. Özellikle boyun kenarları, koltuk altı kasıklarına o ılık suyu tutarak bir 10-15 dakika çocuğu suyun altında soğutmaya çalışıyoruz. Yatağa yatırdık. Yatırdıktan sonra tekrardan ateşini ölçüyoruz. Bakıyoruz ki ateşte yine belirgin bir şekilde düşme yok. İşte o zaman evde ateş düşürücü varsa ateş düşürücüyü veriyoruz. Buna rağmen eğer yarım saat sonra ateşi yine düşmemişse elbette ki aracımız varsa aracımızla doktora götürüyoruz. Yoksa 112'ye haber veriyoruz ve çocuğumuzu mutlaka hastaneye götürüp altta yatan sebebin bulunarak bir an önce ateşin düşürülmesi gerekiyor. Çünkü gittikçe yükseldiğinde havale riski ortaya çıkabilir. Burada hatırlatmam gereken önemli bir nokta daha var. Havaleler gençler Eğer benim bağışıklığım iyiyse mikroorganizmaya karşı direncim yüksek olacaktır. Ve ben diyelim ki 39-40 derecelere gelmiş ancak havale geçiriyorumdur ya da geçirmiyorumdur. Ama benim bağışıklığım düşükse o zamanlar 38 derecenin biraz üzerine çıktığı an havale geçirme riskiyle karşı karşıya kalabilirim. O yüzden havaleler kişinin bağışıklık düzeyine göre değişiklik gösterebilir. Peki havaleler hep tek tür müdür? Bunun farklılıkları da var. Bu farklılıklar nelerdir? Tahmin edin, kaç çeşit farklılık vardır? Bir midir? Bir diyen yanıldınız. İki diyen, evet, siz de yanıldınız. Üç diyen alkışlıyorum. Doğru bildiniz. Peki bunlar neler? Havaleler eğer 5 dakikadan aşağıda sürüyorsa bu havalenin bir türü. Eğer 5 dakikadan fazla sürüyorsa ve 15 dakikaya kadar geliyorsa bu havalenin başka bir türü. Eğer yarım saate kadar sürüyorsa ve bir havale bitiyor, tekrar bir havale başlıyor. Bir havale bitiyor, ardından tekrar başlıyorsa ki bu ağır bir tablodur. Bu sefer bu da havalenin başka bir türüne girmiş oluyor. Havaleler genelde başladığında şöyle semptomlar gözükür gençler. Hemen bir takım belirtileri söylediğiniz geliyor kulağıma. Havale başlarken öncelikle çocuk hafif hafif başlar şu şekilde kasılmaya. Sonra şiddetlenir, şiddetlenir, kasılır, solunumu durur, gözü sabitleşir, cam bebek gibi bir göz olur ya da gözleri kayar. Solunumun durmasına bağlı morarmalar olur ve çırpınır çocuklar. Belli bir sürede geçmesini belli bir sürede geçebiliyor bu, uzayabiliyor da, ard arda da gelebiliyor. Çeşitlerini söylemiştim. Peki biz havalelerde geldik, ilk yardımı nasıl uygulayacağız? Eğer daha önceden geçirilmiş bir havale hikayemiz varsa ve doktor bize bir tüp vermişse, bu içerisinde diazem ağırlıklı diazepam dediğimiz tüpler, havale başladıktan birkaç dakika sonra o havale şeyi verebiliriz. Tüpü ayaklarını kaldırıyoruz, karnına doğru bastırıyoruz ve arka makatından onu sonuna kadar doktorun belirlediği yarım tüpse yarım tüp. Eğer hepsini sıkın diyorsa bunu doktor belirliyor. Doktorun belirlediği oranda bunu çocuğun makatına sıkıyoruz. Bir 5 dakika sonra çocuğun gevşemesini bekliyoruz. Birkaç dakika içerisinde de bu olabilir. Çünkü emilim çok fazla makatta. Çocuk kendini gelebiliyor. Eğer bu tüp yoksa ne yapacağız peki?
112 haber vermemiz gerekiyor. Eğer birkaç dakika olmasına rağmen havale eğer geçmemişse 112 haber veriyoruz. Bu arada çocuk çırpındığı için hemen onu güvenli alana alıyoruz. Sırt üstü yatırıyoruz. Su başını yana çeviriyoruz. Çünkü tükrük solunum yollarına tıkamaması lazım. Ağzı açılabiliyorsa bakın çok zorlamıyoruz. Ağzı açılabiliyorsa hemen diyelim ki kırılacak bir materyal olmaması gerekiyor. Kaşığın sapına ince bir tülbenti olun, yumuşak bir bezi koyup diline bastırın ki de geriye kaçıp solunumu tıkamasın. Dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Çene açılabiliyorsa, açılmıyorsa hiçbir şekilde zorlamıyoruz. Başını yana çeviriyoruz. Daha sonra boğazını sıkan herhangi bir şey varsa açıyoruz. Solunumunu rahatlatmak için, etrafına çırpındığı için kendini yaralayabileceği herhangi bir durum varsa, düşebileceği bir durum varsa güvenli bir alan alıyoruz. Ve havalenin geçmesini bekliyoruz. 112'nin gelmesini bekliyoruz. O arada da camı açıyoruz ki temiz hava gelsin. Ki çocuk yavaş yavaş soluk almaya başladığında nitelikli bir oksijeni çocuğa gönderebilelim. Havale geçtikten sonra da gençler çocuk yorgun, bitkin, terlemiş bir şekilde bir hal alıyor. Daha sonrasında bilinci tam yerine geldikten sonra beslemeye geçilebilir. O kasılma esnasında yutma güçlüğünü tam gelmediğinde asla bir beslemeye geçilmiyor, su verilmiyor, kolonya koklatılmıyor, herhangi bir şey yapılmıyor. Sadece 112 gelinceye kadar söylediğim bu ilk yardımı uyguluyoruz. Şimdi sizlere bir havale, febril konvülziyona bağlı bir havale ile ilgili video izleteceğim. Ondan sonra da videomuzu bitireceğim. Şurada gençler.
First aid for a febrile seizure.
Warm in here, Emily. Emily?
Protect them from injury. Do not restrain them. Reduce their temperature by removing clothing.
It's all right. There you go, sweetheart. There we go. Okay, let's start cooling you down, honey. Okay?
When the seizure is over, help them to rest on their side with their head tilted back. Remember, protect them from injury and reduce their temperature.
Evet, videoda da gördüğünüz gibi nasıl bir kasılma olduğunu gördük. El üzerine solunum yolu tıkanmıştı büyük bir ihtimalle. El üzerine alaraktan solunum yolu açıklığını sağlıyordu videoda da. Bugünkü anlatacağım konu sizlere bu kadar. Neyi anlattık? Ateşli hastalıklarda nasıl ateş ölçeriz? Nasıl önleyebiliriz? Daha sonrasında da semptomlar nelerdir ve biz ilk yardımı nasıl uygulayabiliriz'i gördük. Kendinize iyi bakın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuz epilepsi hastalarında nasıl müdahale yapacağız? Bu konulara değineceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.